Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şöyle birkaç renkten oluşan güzel bir model yapacağız. Modelim çok basit ve her şeye uyumlu bir model. Modelimi anlatmak için biraz ben lastik uygulaması yaptım. Biraz ilmeklerimi yaptım. Modelim için ilmek kat sayısı yedi ve yedinin katları artı dört tane ilmek. Hemen şimdi size tek bir renk üzerinde göstereceğim. Modelime başlamadan önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok güzel destekler. Evet, modelimin birinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzden başlıyoruz. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım bu sırada. Modelin birinci sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmekleri bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Modelimin birinci sırasını bitirdim. İkinci sıra ön yüze geldim. Burada İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi buraya başka bir renk ipimi bağlayacağım. Evet, ipime pembe ipimi bağladım ve dibe kadar çektim. Şimdi burada kenar ilmeği ve iki tane ilmeği beyazla ördüm. İpimi, pembe ipimi şöyle ön tarafa alıyorum. Beyaz ipim karşı tarafta, yani diğer tarafta. Burada beş tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Pembe ipimi arka tarafa alıyorum. Çok çekmiyorum. Biraz böyle rahat bırakıyorum. iki tane düz örüyorum. Tekrar pembe ipimi alıp ön tarafa geriye getiriyorum. beş tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi tekrar pembe ipimi arka tarafa alıyorum. Ve geri kalan kenar ilmeği ile birlikte geri kalan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki ve üç. Modelimin ikinci sıra ön yüzünü bitirdim. Bu şekilde görünüyor. Üçüncü sıra arka yüzündeyim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi hemen şöyle ters örüyorum. Benden tarafı olan pembeyi diğer tarafa ön yüze atıyorum. İp yine kendimden tarafa beyaz. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İpim rahat. Pembe ipimi geriye kendimden tarafa alıyorum. İki tane aradaki ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki. İpimi tekrar karşı tarafa geçiriyorum pembe ipimi. Beyaz ipim kendimden tarafta. beş tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar pembe ipimi kendimden tarafa alıyorum ve geri kalan üç tane ilmeğimi yine ters olarak örüp modelin bu sırasını bu şekilde tamamlıyorum. Modelimin üçüncü sırasını tamamladım. Dördüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine önümdeki iki ilmeği düz olarak iki tane örüyorum. Pembe ipimi kendimden tarafa alıyorum. Ön tarafa beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Pembe ipimi tekrar arka tarafa alıyorum. iki tane düz örüyorum. Pembe ipimi ön tarafa geriye alıyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi tekrar arkaya alıyorum. Geri kalan üç tane düz ilmeği beyazla örüyorum. Ve bu sırayı da ön yüzde dördüncü sırayı tamamladım. Beşinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği beyazla örmeden alıp iki tane ters örüyorum. Pembe ipimi karşı tarafa geçiriyorum. beş tane ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Pembe ipimi yine kendimden tarafa alıyorum. iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Pembe ipimi karşı tarafa tekrar alıyorum. beş tane ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi tekrar kendimden tarafa alıyorum. Geri kalan üç tane ilmeği ters olarak örüyorum.
Modelimin beşinci sıra arka yüzünü bitirdim. altıncı sıra ön yüzdeyim. Beyaz ipimle devam ediyorum ve bu son sırası arkadaşlar modelimin. Alt sırada bir kendisini tekrar ediyor. Şöyle burada dört tane gördüğünüz gibi kat oldu pembe ipimde ve biraz rahat olacak. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm ve önümde beş tane ilmek var. İki tanesini yine düz örüyorum. Ortadaki yani beş ilmeğin ortasındaki üçüncü ilmeğe geldiğimde pembelerin böyle altından geçiyorum. Yani şöyle hepsinin altından şişimi takıyorum. Bu bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Pembeleri alıp ördüğüm ilmeğin boynundan geçirip bırakıyorum. Aradaki düz olan bir, iki ilmeği de ördüm. Aradaki iki ilmeğimi yine düz örüyorum. Yine beşli ilmeğime geldim. İki tanesini düz örüyorum. Üçüncü ilmeğime geldim. Yine bakın bu aldığım ilmekler, yani bu yaptığım pembe iplerin altından geçtim. İlmeğimi bir tane düz ördüm ve bu pembe ipleri onun boynundan geçirip bıraktım. Ve geri kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu sırada modeli bir kez kurmuş oluyorum arkadaşlar. Şimdi tersinden bir sıra ters örerek e, ikinci modele başlamış olacaksınız. E, yani videoyu geriye alarak ilk sırada ne yaptıysak aynı şekilde böyle devam edeceksiniz. Modelim alt sırada bir kendini tekrar eden çok güzel bir model. Daha büyük bir parçada bu şekilde görünüyor. Biraz size renkli yaptım. Böyle pembe, mavi, sarı daha rahat görün. İşte model bunun üzerinde nasıl görünüyor daha rahat anlamanız için bu şekilde renkli olarak çalıştım ben modelimi. Modelimle yelekler, hırkalar, bluzlar örebilirsiniz. Özellikle çocuk yelekleri, bebek yelekleri, bebek battaniyeleri, bu tarz örgülerinizde çok rahat kullanabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Videolarımı çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim. Benim için çok güzel ve çok değerli destekler bunlar. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.